AMOS ile doğrulayıcı faktör analizi model çizimini anlatacağım bu videoda çok hızlı. 13 maddeden oluşan bir stres ölçeğimiz var. 3 alt boyuta sahip bu ölçek. Alt boyutlar 4 maddelik duygusal stres, 5 maddelik fiziksel stres ve yine 4 maddelik davranışsal stres olmak üzere. Önce faktör analizi modelimizi çizelim şekil olarak. Okey, şeklimizi çizdik. Şimdi veri setimizdeki verileri, değişkenleri modeldeki uygun yerlere yerleştirmemiz gerekiyor. Bunun için önce SPSS verimizi bağlayalım AMOS'a. Bunun için buradan file name deyip veriler aç, okey. Şimdi buraya basarsak şurada ölçeğin 13 maddesi görünüyor olacak. İlk 4 maddemiz duygusal stres demiştik. O yüzden şöyle koyalım bunları manuel olarak yerlerine. Bunu böyle manuel yapmak gerekiyor her seferinde. Gayet sıkıcı bir işlem. Bunlar gözlenen değişkenlerimizdi bizim. Yani ölçüm soruları. Şimdi örtük değişkenlerimizi yani alt boyutların isimlerini girmemiz gerekiyor. Bunları doğrudan gözlemlemediğimiz için üzerine çift tıklayıp kendimiz isim yazacağız. Yani veride doğrudan bir karşılığı yok bu değişkenlerin. İlk 4 soru duygusal stres demiştik. İkinci 5 soru yani ikinci alt boyut fiziksel stres demiştik. Üçüncü alt boyutta davranışsal stres demiştik. Okey, son olarak şimdi bunlar gözlenen değişkenlerimizdi. Bunlar da örtük değişkenlerimiz. Şunlar da hata terimlerimiz. Bunun için plugins'e basıp Name Unobserved Variables dersek otomatik olarak numaralandırıyor AMOS bunu. Ama gördüğünüz gibi şimdi burada S1'in hata terimine E4 demiş, S2'nin hata terimine E3 demiş falan. AMOS'ta analizi yaptıktan sonra analiz tablosunda Modification Indices tablolarını yorumlarken soru numarasıyla hata terimi numarasının farklı numara olması yorumlamayı çok zorlaştırıyor. O yüzden ben manuel olarak üşenmeyip her birinin hata terimi numarasını soru numarasıyla aynı yapıyorum.
Ki sonra analiz yorumlarken çok büyük zaman tasarrufu sağlıyor ve hata yapmamı engelliyor bu durum. O yüzden yine böyle yapalım. Yine bu da manuel bir işlem. Tamam. Son olarak bizim şu üç örtük değişkenimiz, yani 3 alt boyutumuzun arasında kovaryans okları çizmemiz gerekiyor. Bunu da çift yönlü oka basarak yapıyoruz. Şöyle. Böyle. Tamam, şu anda.